Getir bakalım, kahvaltıları koyalım anneciğim.
Ha, bu acaba.
Selam arkadaşlar, kanalımıza ve evimize hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yelda'yla kahvaltı hazırlıyoruz şimdi. Yelda'yla hem çayı demliyoruz, kalktık, hem kahvaltı hazırlıyoruz. Şimdi şöyle yapalım size. Getir anneciğim sen.
Öyle şey.
He, arkadaşlar. Anneciğim, salçamız var burada. Bunu getireyim. Dur anne, bir yumurta kırayım. Zeytin üstüne anne. Kalkmış, çok soğuk diyor.
Ya.
Yelda, Yumurta da pişirelim.
He. Tabii.
Yumurta pişiriyor.
Hayır, sen söyle.
Salça koyalım azıcık.
Çıkıyor yani. Ya, sen söyle.
Sen şöyle.
Ya, sen söyle.
Alırım ben yine kızıma. Kızıma da kızıma.
Ya sen
Zeytinyağı koyalım salçaya.
Ya sen öyle. Öyle kaldı.
Edremit'te oturulur da zeytinyağı yenmez mi? Değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Tabii, tabii, tabii.
Abi, tabii, iyi mi ki? Tabii, tabii.
Yumurta da çıkardı Yelda. Bir de
Ha, bu, bu. Bir tane var.
Şey koyalım, dur.
Taşa, taşa.
Çay kaynadı mı anneciğim?
Gel, gel, gel.
Çay kaynamış arkadaşlar. Şöyle çevirelim.
Buyurun.
Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz inşallah. Yelda anam bizi soracak olsanız maşallah biz Yelda anam bombiş bombişiz, değil mi anneciğim? İyiyiz yani.
Bak, Afrika, Afrika.
He, kapat anneciğim orayı.
Hayır, bir Afrika.
He, asker kıyafeti alacağız Yelda, haberiniz olsun.
Bak,
Ya. Aha, evet, alacağım kızıma ben, paramız olsun. Ha, asker kıyafeti alacağım.
Tabii. Asker kıyafet istiyor.
Hayır.
Ha, bir tane istiyor. Tamam. Buradaki zeytinimizi de çıkaralım.
Ya, kimse yani. Evet
Evet arkadaşlar.
Tabii.
Ay. Hadi kalksınlar bakalım, dur bakalım. Salçamızı koyduk, şeyi koyduk. Ondan sonra bir de nor koyayım. Şu yumurtaları da pişirelim beraber arkadaşlar. Şöyle koyayım da. Burada dursun. Burada yemek yerken bizi görsün. Arkadaşlar. <laughs> Servis tabaklarımızı yıkalım. Yok anneciğim, bugün abim dışarı gitmiş. Tarık abisi dışarı gezmeye gitmiş.
Abi aşık ya.
Abim diyor aşık olmuş. Yok annem, gezmeye gitmiştir abi. Vallahi darmadağınım arkadaşlar saçım başım. Boş ver aman, ev hali. Ev hali, ev hali.
Ama kalktı.
Ha, nor koyalım şuna.
Anne.
Ha.
Ama kalktı mı? Anne.
Aynen annem, aynen.
Ama kalktı mı?
Abi kalktı mı?
Ama Evet.
Hı. Evet anne. Abicim kalktı. Ha.
Ama abi, iyi de abi baba iyi.
Ha, şimdi yumurta da yapacağım. Tava nerede bizim tava? Tava ha buradaymış.
Anne, baba, abi, abla, baba iyi.
Hmm.
Evet anne.
Evet anneciğim.
Aşı aşı. O anne. Aşı.
Fıngırdak. Fıkır fıkır fıkır. Fıkır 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 diyor bana. Sen de çok komiksin ya.
Tamam tamam tamam.
Tabii tabii. Ay çok yağ gitti buna. Çok yağ koydum.
Evet abi.
Azıcık boşaltalım.
Johnson.
Ararız burada.
Kolay. Bu yani.
Salçalı yumurta yapacağım arkadaşlar. Şöyle yapayım.
Aa.
Çayımızın altını aç anneciğim yine.
Ya.
Şey yaptı. Arada bir oluyor, bazen de iyi oluyor.
Devam anne. Koy.
Hı, aferin kızım. Şimdi domateslerimizi, salatalığımızı doğrayalım.
Doğru anne.
Şunu da dolaba koy anneciğim, lorumuzu, şeyimizi, peynir loru. Peynir loru koy anneciğim. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Devam anne. Koy.
Akşam da komşularım vardı. Çünkü çoluğum çocuğun tatili olduğu için arkadaşlar. Komşular geldi beraberce vallahi geç vakite kadar el işi yaptık, oturduk. Bayağı bir geç yattık yani anlayacağınız. Kaç gündür video çekemiyorum, özlediniz beni. Ben de sizi çok özledim.
Çok özledim.
Evet, özledik. Yelda da özledi. Bak videonun önünden gitmiyor vallahi. Yelda hakikaten özlemiş sizi. Yelda videonun önünden gitmiyor. Yelda, Gülşen ablan sana çok güzel mont dikecekmiş. Gülşen ablan eşi abi. Çok güzel mont dikecekmiş sana. Ha, teşekkür et anneciğim buradan. Gülşen ablacığım teşekkür ederim de. Ha, Gülşen ablacığım öpücükler gönderiyoruz sana de. Ha, ha, çok teşekkür et anneciğim. Ha. Ha, bütün ablaları öp burada. Ha, o dua edecek hepinize şimdi. Hadi et anneciğim. Hadi. Ha, çabuk oldu bakalım. Söyle söyle anneciğim de sabah sabah şey olsunlar herkes. Allah. Tamam. Tamam, teşekkür ederim anne. Güzel söyledin annem ya. Her şarkıyı biliyor benim kızım. Sen nereye gittin bakalım? Anlatıver abicik ablalara.
Evet.
Ha, nereye gittin?
O kadar saklı.
Ha.
Ya.
Evet. Ablalar, bunun raporu rapor için şeye gidiyor bu. Ondan sonra hastaneye gidiyor değil mi kızım?
Evet.
Evet, nereye baktılar senin anneciğim? Kulaklarına.
Kulağıma, kulağıma,
Ha. Hı. Kulaklarına baktılar, ondan sonra kontrol ettiler.
Kulağıma, o kulağıma, o kulağıma, o kulağıma.
İyiymişsin, iyiymişsin ama çok şükür değil mi anneciğim?
Evet.
İyiymişsin çok şükür de, çok şükür. Çok şükür de.
Kulağıma, o kulağıma, kulağıma.
Evet, çok şükür de, iyiyim ben anne de. Şükür de.
Ama şıkkı, aşıkkı, değil mi?
Çok şükür de ama demedin bak yine.
Şıkkı, <laughs> şaka ya şaka tamam.
Çok şükür. Evet, çok şükür.
Oh, çok komik.
Gelince bana anlatıyor arkadaşlar bu.
Yok ya
Canlarım diyor ki bana anne diyor, ben diyor çok iyiyim diyor. Çok şükür diyor. Çok şükür bir şey yok anne diyor. Bir şey yok anne diyor.
Anne.
Alisa bu rapor çıkarmaya gitti.
İşte
O da değişik bir şey düşündü herhalde çocuk işte ama her şeyi biliyor yani.
Anne,
Ondan sonra çok şükür diyor, bir şey yok diyor. Çok şükür anne diyor. Çok şükür diyor. Ay yavrum dedim ya.
anne, anne,
Nasıl tam asker olacakmış bir de bu asker. Askere gidecek benim kızım.
Abi şarkısı.
Ha? Abiye de şarkı söylüyor.
Abi şarkısı, ben şıkkı.
Askere, askere gideceğim diyor. Canım kızım benim.
Abi şarkısı, ben şıkkı.
Beni dinlendiren kızım.
Nasıl yani?
Öptükçe dinleniyorum bunu böyle. Sevdikçe dinleniyorum.
Anne, anne, anne.
İyi ki doğurmuşum seni ben. Vallahi bak Yelda.
Abi şarkısı, ben şıkkı.
Ha, uyandır abi, yiyor hadi. Hadi mama yiyoruz abicim de kalk.
Şarkı, şarkı,
Ha, şarkı söyle uyandır.
şarkı, şarkı.
Ha, asker tamam. Ha, Şamili evet. Bekliyor seni. Seni bekliyor abi.
Ama anne.
Hadi uyandır Şamil abini.
Yok şarkı ama
Ha, tamam hadi uyandır. Hadi ben soframızı hazırladım. Hadi Şamil abini de uyandır. Bak kahvaltı soframız hazır.
Ama.
Yumurtamız da pişti arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Salçalı yumurta yaptım. Buna şey koyacağım. Kimyon koyarım ben buna. Kimyon salçalı yumurta kışın biz çok severiz. Hı. Öyle yani. Nereye gitti bezlerimiz bizim burada?
Değil mi anne? Ama kahve kalktılar.
İyi abi Şamil kalktı, tamam.
Hayır ama
Tamam. Tamam. Aferin kızım. Şöyle hazırladık soframızı. Oturalım bakalım hadi.
Oo, erkek kokuyor.
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ama kokuyor.
Bardaklarımızı çıkaralım.
Böyle çıkar. Şaka şaka çıkar. Ama kokuyor. Evet.
Tarım gezmeye çıkmış bugün erkenden ya dışarıda bir şeyler atıştıracak.
Evet.
Gezmeye gitmiş çocukcağızım. Çay kaşığı alalım orada, ben bir de çatal alalım.
Bu.
Ha, şuradaki yeşil zeytinimizi de getir anneciğim.
Evet, tamam.
Tamam, burada o, burada dur. Dur anneciğim. Ha, tamam. Hadi gel. Ha, burada ya yavrum.
Ha, okuyor bu.
Yeşil zeytin burada.
Okuyor.
Ukum ya, ukum diyor.
Koydu, koydu.
Unutmayın da.
Ya.
Çok işte. Bir de çay kaşığı alalım. Bak.
<laughs>
Dalga geçiyor benimle.
Ya, şaka ya, şaka.
Bugün Gülşen ablanın var mı acaba şeyi ya? Canlısı var mı acaba Gülşen ablanın? Bakalım şey yapayım da bir yazayım ona. Ay dün evveli gün Gülşen ablamla görüştük. Birazdan daha bir açılayım da anlatırım size ikinci videoda. Bu birinci video, ikinci video da geliyor hemen. Telefonumu aldım çünkü telefonumu aldım değil, anlatacağım size. Öbürkü videoda anlatacağım. Bunu kahvaltı videosu yapalım. Detayı çok güzel anlatacağım size. Nasıl yaptım, nasıl aldım telefonumu. Nasıl oldu çok detaylı anlatacağım. Bu küçücük bir şey olsun. Ben geldim videosu olsun. <laughs> Açılamadım da daha uykudan. Bir açılayım. Neler anlatacağım size neler, çok özledim sizi çünkü. Yelda da çok özlediği için bak 3 günden beri çekmiyoruz video. Yelda da özlediği için çayımız kaynadı.
Anne, şaka.
Hadi kahvaltıya oturalım.
Yani
Köy ekmeğimiz vardı. Köy ekmeği yiyelim Yelda.
Ama kahve kavgası.
Köy ekmeği yiyelim mi anneciğim?
Tamam.
Aha, köy ekmeğimiz var.
Kahve ama kavgası.
Evet.
Şaşı. O bir kahve ama.
Sen nereye gitti bizim ya?
Anne, apa kahve kalkası. Yesin. Anne.
Tamam anneciğim.
O be, apa kahve.
Tıt tıt tıt. Biz kahvaltımızı yapalım arkadaşlar. Ondan sonra geliyoruz. Arkadaşlar biz kahvaltımıza oturduk. Çocuklarla oturduk, yiyoruz. Şöyle. <coughs> Ondan sonra birazdan yine ikinci videoya geçeceğim. Bu kısa bir video, geldim videosu olsun. Seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Birazdan yine geliyorum videoya. Hadi bakalım, ikinci video gelecek bugün. Önceki çekemediğimiz videoları telafi etmiş olacağız arkadaşlar. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Daha kahvaltı yapmadım, anca yapacağım. Açılamadım da. <laughs> Görüşürüz. Hoşça kalın.